Ergin iyi döndü. Dip çizgide Yasin çevirdi, savunmayı kapıyor. Ersan kademeye giren isimdi. Bir ortada bir şut Hakan'dan. Doğrudan dışarı gidiyor bu top. Yunus kurtaramadı orada topu. Tekrardan top kazanma çabası içinde Paparalı oyuncular ve başarıyorlar. Sağ kanattan taç atışıyla mücadele başlayacak. Ersan taç atışını kullanacak olan isim. Ersan pası Samet alamadı kontrolüne. Ergin Hakan'la oynadı. Hakan. Mustafa baskı var. Samet kazandı. Samet pasını aktardı. Ceza sahası içinde Mustafa hatasını telafi ediyor o bölgede. Ergin göz kontrolü başarılı. Ergin sol kanattan gidecek. Talha geldi. Kapattı Ergin'in açısını. Tempoyu arttırmaya çalışıyor TGS takımı mücadelede. Rakip Papara ise kontra atak şanslarıyla, fırsatlarıyla topu rakip yer alana yıkma çabası içinde geçen bu zaman diliminde. Mustafa taç atışını kullandı. Sol çaprazdan bir şut. Kaleci kurtardı. İsmail Batın Özçelik. Gol arayışı içindeydi bu pozisyonda. Geriye doğru açılan top. Ergin. Ergin dışarıda. Temas. Sol çaprazdan bir şut. Veren isim oluyor. Kaybedilen bir top. Samet gidiyor. Samet. Samet! Şimdi tekrardan Samet al topu. Samet'in pası. Yunus'tan Samet'e. Samet. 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 Kaleci Mehmet Hamit kaçmaz. Kendisine. Şimdi Emir pasını verdi. Çıktı. Şut. Savunma girdi araya. Daha doğrusu Ergin. Orta. Bir kafa dışarıya. Ersan İleri doğru gönderdi. Sekerse tehlike. Samet koştu ki o bölgeye doğru. Samet Hamit. Samet Hamit. Bu ikisi de risk almayacaksınız. Orta bir şut. Kaleci müthiş kurtardı. Mustafa gidiyor topla. Oynadı Emir. Ceza sahası içinde Emir. Son anda kademe.
Sert şutları var. Ergin eğer o bölgeye aktarabilirse o şut gelebilir. Şimdi boş pozisyon. Hakan kendi arkasından sekti bu top. Tekrardan Hakan savunma. Bakıyor, temas var. Bir top. Samet de alamadı. Batın pası Ergin'e. Ergin kaleci müthiş uzandı direkt dibine. İleriye doğru gönderdi. Ergin kontrol etti ceza sahası içinde. Döndürmediler onu. Ergin'in topuk pası. Batın temas da var Cengiz'den dışarıda. Yasin'in pası Mustafa'ya. Mustafa sağ yanda. Şutu direkten geri geldi. İkinci pozisyon kendi arkadaşından sekiyor dışarı avut. Şimdi uzun bir top. Samet koşu yaptı. Samet! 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 Göremedi onları. Pas Ergin ceza sahası içi ve gol! Şimdi hani atak şansı olabilir. Ergin'in bunlar çok sevdiği toplar. Papara kötü yakalandı geride. Ergin gidiyor. Ergin Varol. Ergin Varol. Ergin sağ müthiş bir kurtarış. Şimdi hani atak şansı. Yunus. Yunus gidiyor solda bomboş pozisyonda. Karşı karşıya. Bir şut dışarıya. Batın. Batın pasa. Yasin dışarıya.